Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir hesap incelemesiyle karşınızdayım. Dün attığım videonun altına gelen bir yorumda arkadaş kendi hesabına bir takım önerisinde bulunmamı istemiş. Burada dört tane kullandığı karakter var. Kaeya, Barbara, Amber ve Xingqiu'yu kullanmış takımında. Takımında fena bir şey yok aslında. Böyle de devam edebilir ama daha iyi yapabileceği, daha iyi götürebileceği bir takım önerisinde bulunacağım ve yaptığı hataları söyleyeceğim. Önce bir takım önerisinde bulunayım. Bu takımı geliştirmek iste- isterse bu karakterlerin yadigarlarını boş bırakmasın. Güzel silahlar taksın. Xingqiu'daki silahı okeyim. Amber'da da güzel bir silah var ama yadigar kısımları boş. Hangi yadigarları takacağını bilmiyorsa oyunun başında olduğumuz için normal olarak sadece atak taksa bu, burada onu bir süre götürür. Zaten herhangi bir enerji yüklemesi veyahut da o bu sorunla karşılaşacağını zannetmiyorum. Ki Xingqiu'da enerji yüklemesi sorunu yaşamaz çünkü kılıcı var. Kılıcını da yirmi seviye yaparsa daha da rahat edeceğini düşünüyorum. Yadigarlar kısmında da ultisini yenilemekte zorlanıyorsa burada bir, bir tane item'a enerji yüklemesi takabilir. Gerisine atak taksa yeterli. Benim önereceğim takım şahsen Kaya'yı kullanmaya devam edebilir. Onun yanına bir Bennett, yanında Xingqiu'yu asla çıkartmasın takımından. Bu iki karaktere sahip olduğu için çok şanslı. Ben Xingqiu'yu çıkarttım e, hesabımda. Muazzam bir karakter gerçekten. Yanına elindekilerden söylüyorum. Faruzan'ı kullanıp e, Girdap oynayabilir. Zaten Favonius Warbow'u da var. Enerji yüklemesinden yana bir sıkıntılı bir karakter normal şartlarda. Umarım karakterleri denediğimiz kısımdaki ödüllerini almıştır ki kırk level kilidini açabilsin. Favonius'u takıp enerji yüklemesi konusunda da bu karakteri biraz olsun yükseltebilir. Onun yerine Beidou'yu da kullanabilir. Beidou da gerçekten çok iyi bir çar. Çok güçlü bir karakter. Ama benim önerim bu ikisi yerine Hiçlik Sarmalı'nın üçüncü kat üçüncü odasını bitirdiğinde ücretsiz olarak verilecek olan Xiangling karakterini alması. Harika bir takım oluşacak ondan sonra. Kaeya, Bennett, Xiangling ve Xingqiu müthiş bir takım oluyor. Silahlarını bilmiyorum. Elinde hangi yadigarlar var bilmiyorum. Bu şekilde bu dörtlüyü bir takım olarak kullanabilirsin. Bennett'e bir silah öneride, önerisinde bulunacağım. Bu silahtan bir tane daha varsa Bennett'e de aynı silahtan takmaya çalış. Eğer yoksa şu an ekranda gördüğün Sacrificial Sword'u takabilirsin. İsmini unuttum. Kurban kılıcı olabilir. Yanlış hatırlıyorsam kusura bakmayın. Kurban kılıcını takabilirsin. Çünkü onda E yeteneğini kullandığın zaman yüzde kırk ihtimalle bekleme süresi sıfırlanıyor. O yüzden gayet güzel bir kılıç. E'sini iki defa atabilirsin. Onun yerine bunu Xingqiu'da da kullanabilirsin. Çünkü Xingqiu'nun E'si de çok güçlü bir E. Bennett'te olayımız ulti. Ultisini en hızlı şekilde doldurmak zorundasın. Bu yüzden enerji yüklemesi takman gerekiyor. Enerji yüklemesi takıp yadigarlarda da enerji yüklemesi ve can. Bennett hem healer bir karakter Ultisiyle can basıyor. Karakterlerin yüzde yetmiş beşe kadar canını fullüyor. Hem de can üzerinden bir atak bonusu sağlıyor kendisine. Bu yüzden bir yadigarına enerji yüklemesi, diğerlerine can, bu ikisine zaten klasik e, takabilirsin. Alt niteliklerde can arayabilirsin. Enerji yüklemesi arayabilirsin alt niteliklerde. Burada bir hata yapmışsın. Bunu hemen düzeltmeliyiz. Burada A'ya da taktığın bütün eserler doğru. Hiçbir sıkıntı yok. E, hepsi okey. Ama burada doğa hasarı bonusu takmışsın. Bu yanlış. Bunun yerine buz hasarı bonusu takman gerekiyor. Bu karakterin elementi neyse onun hasarını takman gerekiyor. Hani sen elimde bu vardı, diğerleri işte savunmaydı, candı, bilmem neydi, o yüzden bunu taktım diyorsan da yanlış yapıyorsun. Çünkü bunun hiçbir etkisi yok bizim karakterimize. O yüzden bunu normal bir saldırıyla değiştirebilirsin. Bunu kesinlikle çıkart. İki yıldız bile saldırı taksan yeter ama bunu çıkart. Bennett'te değinmeyi unuttuğum bir kısım var. Bennett'te silah olarak bu silahı takabilirsin demiştim. Ama Bennett'in şöyle bir avantajı var. Ultisiyle atak bonusu veriyor ama nereden veriyor? Kendi temel saldırısından. Bunu da nereden bakabiliyorsun? Burada özellikler kısmına geliyorsun. Temel saldırısı bu. Ben bunu kendimden göstereyim. Başka bir karakter üzerinden göstereceğim. Direkt bunu Kaeya üzerinden gösterebilirim. Base atak budur. Bu da diğer özelliklerden aldığı atak bonusudur. Burası base atak. Bu kısımda e, bununla da özellikler kısmından ayrıntılar deyip bakabilirsiniz. Bennett oradaki temel saldırısı üzerinden atak bonusu alıyor. Kendi takım arkadaşlarına veriyor. O alanın içinde durup saldırınızı oradan yaparsanız veyahut da element becerilerinizi orada kullanırsanız daha yüksek bir atak bonusu kazanacaksınız. A R yirmi dört için gayet güzel karakterler. Bir dahaki banner'da gelecek olan Baal karakterini alabilirse onun için çok iyi olur. Çünkü Bennett, Xiangling, Xingqiu bu karakterler takımında olacak ve Baal'le oyunun başında çok rahat bir şekilde ilerleyen seviyelere kadar götürebilir. Zaten macera rütbesi otuz gibi Inazuma'yı aç açabilirse çok iyi olur. O zaman da Baal'in diğer yükseltme malzemelerini toplamaya çalışır. Bilmiyorum artık. Dediğim gibi önerilerim bu kadardı. Aklına takılan herhangi bir soru varsa Discord üzerinden bana yazabilirsin. Umarım yardımcı olabildiğim arkadaşlar olmuştur. Bu şekilde karakterler olanlar varsa kullansın. Burada Yanfei'den hiç bahsetmedim ama tabii ki de bu karakteri de kullanılır. Ben onun için olabilecek en iyi takımı so- söyledim şu anda. Aslında anlatacaklarım bu kadar. Bennett çıktığı için gerçekten çok şanslı bu arkadaşımız. Karakterlerin takım yıldızlarına baktım. Hiçbir karakterde takım yıldızı yok. Zaten A R yirmi dört çok normal. Umarım yakın bannerlarda bir Bennett çıkar da Bennett'ın takım yıldızlarını da açmış olur. Ee, ama altıncıyı açmasın. Umarım yardımcı olabilmişimdir gerçekten. Bu karakteri iyi değerlendir. Kaeya yerine de daha sonraki bannerlarda bir beş yıldız çıkartırsan koyup kullanabilirsin. Bu videoluk bu kadardı. Umarım gerçekten yardımcı olabilmişimdir. Birkaç defa söyledim bunu da, kusura bakmayın. Çok içime sinmiyor videolarım. Kaliteli olmuyormuş gibi hissediyorum. Ama kanalımda yavaş yavaş büyüyor. Bu beni mutlu ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlarda da bu şekilde bana hesap incelemesi yaptırabilirsiniz. Her akşam yayındayım. Bir haftayı devirdik. Her şey şu an benim için güzel gidiyor. İstikrarımı koruyorum. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Güle güle.
I'll keep hustling.